Yeniçerimiz var bir de, onu gösterelim.
Yeniçerimiz var. Yeniçeriler bayağı sınırdaki heretik köylerinden alıp devşiriliyor arkadaşlar.
Çok sevilen.
Ya da başka diyarlardan devşiriliyor yani. Duvarın dışından getiriliyor yani. Öyle.
Ya ben bunun çizimine bayıldım abi.
Balkanlar.
Şu kumanlar gibi maskeler.
Yatağına benzer bir kılıç var. Hilal kalkanı var. Ve kırmızı kullanmaları benim çok hoşuma gitti.
Şurada tüfek, hilal kalkanı, evet.
Sanırım gerçekten de kırmızı kullanıyorlar. Bir de bir detay daha söyleyeceğim abi. Tam ortadaki yuvarlak kalkan zırh parçası var ya.
Evet. Şu an
Bu göçebe Türkik gelenekten kalma bir zırh parçası.
öyle mi?
O vücudun kor bölgesini koruyan ve kolları engellemeyen göçebe Türklerin zamanından gelen bir zırh kültürü diyeceğim abi.
Şurada bir lale figürü. Gene bir Osmanlı esintileri. Kaskta 3 tane göz, nazar boncuğu. Yani adam işi biliyor. Mike Franchina gerçekten ne yaptığını biliyor arkadaşlar.
Evet.
İnanılmaz bir sanatçı yani.
Çok havalı bir görsel ya.
Yani şuna direkt gaz maskesi takabilirdi ama şu adamın yaptığı maskeye bakın. Şu yani inanılmaz bir gaz maskesi.
Evet.